Evet, BursaDamedya canlı yayınında Mustafa Kemal Paşa Sincan Sarnıç'ta yüz dördüncü geleneksel yağlı güreşlerinde özel protokol misafirlerimiz ardı ardı kesilmiyor. Destek muhteşem. Adeta yani bırakın Mustafa Kemal Paşa'yı, Bursa'yı, Güney Marmara'yı, Türkiye'yi dünyaya ulaşan bir ünvanla burada yüz dördüncüsü gerçekleşiyor. Öncelikle AK Parti İlçe Başkanımız, e, onunla başlamak istiyorum. Daha sonra da vekillerimize döneceğim. Ev sahibi olarak hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Yiğitliğin harman olduğu mert insanların diyarı Bozağaç'tayız. Ee, Bozağaç bizim için çok önemli. Bizim kalemiz. Burada e, güleşler geleneksel olarak her yıl devam ediyor. İnşallah bundan sonra da devam edecek. Bizim geleneklerimiz için çok önemli şeyler. E, hayırlı uğurlu olsun inşallah hepimize.
Evet, teşekkür ederiz. Sayın Vekilim hoş geldiniz bir kez daha.
Hoş bulduk.
Efendim bu organizasyon için, bu kalabalık, bu güreşler için Ataspor'umuz için neler söyleyeceksiniz?
Evet, e, bugün hakikaten bu Bozağaç yöresinde, bu tarihi yörede, tarihi bir güne şahitlik ediyoruz. E, yüz dördüncüsünü bugün e, hep beraber seyrettiğimiz bu güreşler yüz dört yıl dile kolay, yüz dört yıldan beri devam eden atasporumuzun en önemli merkezlerinden bir tanesi. E, yöre insanımız da her zaman vatanımızın, milletimizin, memleketimizin çimentosu hükmünde olan Yörükler diyarı. E, ben de Bursa'nın bir yörük evladı olarak, Kelesli bir yörük olarak bundan gurur duyuyorum. Burada e, halkımızın büyük desteğini, devletimizin, sivil toplum örgütlerimizin, muhtarlarımızın, halkımızın iç içe olduğunu, aynı zamanda da kültürümüzü, milli değerlerimizi de gelecek nesillere aktarmak için ne kadar önemli bir organizasyon olduğuna gözlerimizle şahitlik ediyoruz.
Güreşlerimizin ağası Sayın Mehmet Yıldız Bey'i ve Sayın Ozan İnce Bey'i. Ozan Bey neredesin?
Umarız dünya durdukça duracak bu milletimizin bu güzel hasletleri, bu güzel organizasyonları devam edecektir.
Evet Ozan Bey. Evet. Abi çal dedi hocam, çal. Dört çocuk var.
Çoluğumuz, çocuğumuz, genç nesillerimiz de atasporlarımızla var olmaya devam edecektir.
Emre içeriye. Evet. Bursa Nilüfer Çalı Güreşleri güreş ağamız Sayın Hakan Sönmez Bey, Sincan Sarnıç Ali Beyköy güreşlerimizin altın kemerli ağası Sayın Ozan İnci Bey'e ve Sayın Mehmet Yıldız Bey'e günün anlam ve önemi taşıyan plaketler takdim edeceklerdir arz ederim.
Ben burada bu organizasyonda güreşen güreşçilerimize, sporcularımıza, onlara hocalık yapan, onları yetiştirenlere, seyircilere, destekleyenlere ve bu organizasyonda emeğe geçen herkese teşekkür etmek istiyorum.
Buyurun Sayın Ağam.
Peki canlı yayın izleyicilerimize neler söylemek istersiniz efendim mesaj olarak?
Canlı yayın izleyicilerimize de e, atasporumuz başta olmak üzere bütün geleneksel sporlarımızı desteklemelerini buradan e, acizane tavsiye ederim.
Çok teşekkür ederiz efendim. Ağzınıza sağlık. Şimdi yine Uluslararası Turan Teşkilatı Genel Başkanımıza dönelim. Milletvekillerimiz çok yoğun ilgi gösteriyorlar sağ olsunlar. Neler söyleyeceksiniz?
Öncelikle tekrardan söz hakkı verdiği için teşekkür ediyorum. yüz dördüncüsü düzenlediğimiz e, Sincan Sarnıç güreşlerine ilgi çok güzel. Maşallah katılım çok güzel. Ben sizin vesilenizle Sayın Vekilime, ilçe başkanıma, ekibe çok çok teşekkürler ediyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar. E, ne mutlu Türk'üm diyene her il ilçeye böyle vekil gerekiyor diyorum. Sözü bitiyorum. Sağ ol.
Evet, teşekkür ederim efendim. Sizleri de tanıyalım çok kısa.
AK Parti İl Başkan Yardımcısı Engin Kökçıkaran ben. Ee, Cumhurbaşkanımızın önderliğinde il başka il başkanımız adına Davut Gürkan adına katıldık.
E, ve e, atasporumuz olan Er Meydanı'ndaki güreşlerin e, ilelebet devam etmesi için her türlü sporun destekçisi Cumhurbaşkanımıza da buradan e, size selamlarını iletiyoruz. E, hayırlısıyla inşallah yeni nesillerin de bu sporu en güzel şekilde devam ettirmesini diliyoruz. Teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Arkadaşımızı da tanıyalım.
Ben ilk önce e, bu yöreye ve bu yapılan organizasyonu düzenleyen bütün büyüklerime teşekkür etmek istiyorum. Ben AK Parti İl Yöneticisi ve Mustafa Kemal Paşa Koordinatörü olarak sizleri tebrik ediyorum. Yaklaşık, yaklaşık yüz yılı geçkin bir sürede bu geleneğin devam etmesi, atasporumuzun güreş olarak devam ettirebilmek büyük bir başarı. Sayın Vekilim gerekenleri zaten söyledi. Bundan sonraki süreçte de biz bu geleneğin devam etmesi adına teşkilat olarak elimizden gelen her türlü katkıyı ve faydayı sunmaya gayret edeceğiz. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Efendim değerli protokolümüze konuşmalarından da teşekkür ederiz. Ata güreşimize sahip çıktıkları için ayrıca minnettarız onlara. İyi ki varsınız diyoruz. Çok sağ olun. Teşekkürler. Röportajlarımıza devam edeceğiz yine. Çok sağ olun.